Oldu. Ertesi gün yine izleyecektim. Baktım Exxen'in üyeliği silinmiş, o silmiş. Sonra sordum işte üyeliği sen mi sildin diye. Evet dedi. Ben de tabii ki sinirlendim. Hemen gittim yeni bir üyelik yaptım. Tekrardan açtım. Senin jeneriği duyduğu anda geldi, televizyonu kapattı ve yasak, izlemeyeceksin, eğlenmeyeceksin dedi bana. Ben de o gün karar verdim. Dedim ki ben senden boşanacağım. Boşandığım günde Hasan Can'a bilet alıp Hasan Can'a gideceğim.
Bir alkış! Helal olsun valla, çok mutlu oldum.
Evet, ne diyor ablamız? Kocam seni izlememe izin vermediği için, izlemeyeceksin dediği için, ki bu program karı kocanın bile kendi aralarında birçok konuyu konuşamadığı o meseleleri kadınlı erkekli yüksek sesle konuşup gülüyorlar. Bu edepsiz ve hayasız olan programı izlemeyeceksin dediği için seni boşayacağım ve programa gideceğim diyor. Kocasını boşamış, boşanmışlar, yuvasını bozmuş, koşa koşa Hasan Can'a gelmiş. Oradan kiminle çıkıp kiminle gideceği belli değil. Çünkü geldiği yerde birbirlerini ayarlayıp farklı mekanlara gidiyorlar, farklı yerlere gidiyorlar. Kimin eli kimin cebinde, kimin neresi kimin neresinde belli olmayan bir yer. Hasan Can da çok bayıldım diyor, kahkahalar atıyor. İşte böyle bir program ülkemizde ödül alıyor içerik üreticisi olarak. Daha ne bekliyoruz gençlikten? Edebin, hayanın ayaklar altına alındığı, edepsizliğin, hayasızlığın, fuhşiyatın, azgınlığın insanlar arasında yayılması için canla başla çalışan bir program, içerik üreticisi, sunucusu, yapımcısı ödül alıyorsa bu ülkede, alttaki gençlikten edep, haya beklemeyin. Beklemeyin. Bir koca hanımına sahip olamıyor. Olmaya çalıştığında da ben de o edepsizlerin arasında olacağım, hayasızların diye. Başı kapalı bir de, ne kadar güzel ya. Saçı gözükmemiş. Gitmiş orada kocasıyla fantazilerini anlatacak. Çünkü orası öyle bir yer. Nasıl tanıştığını, ilk gece ne yaptı? Detaylı anlatılacak yer çünkü koşa koşa oraya gelmiş. Biz de gençlikten edep ve haya anlayış bekliyoruz. İmanın tezahürü olabilir mi bu gençlikte? Bir sistem düşünün ki sistem bu programa ödül veriyor. Biz de bir taraftan gençlik düzelsin diye uğraşıyoruz. Hala Diyanete, imamlara diyorsunuz, toplumu bozdunuz. Nasıl anlatacağız? Sistemle birlikte topyekün edepsiz ve hayasızlık için savaşırken sizinle mi savaşacağız, dil mi anlatacağız? Lütfen bir karar verelim.